Bu sonbaharda erkekler için giyinme rehberi. Giymeniz ve giymemeniz gereken tüm parçaları hızlıca sıralayacağım. Bir zip yakalar. İçlerine tişörtle giyildikleri için bu mevsimde kurtarıcı rolündeler. Şu tarz yarı oversize sade ziplere yatırım yapabilirsiniz. Lacivert, siyah, bej gibi tonlar olabilir. Sadece şu çizgi desenlileri pek önermem, zipte kombini aşağı çekebiliyorlar. İki, tabii ki ceketler. Ama kesinlikle şu biker yaka cepinizin altına kadar inen ceketler değil. Bunlar 3-4 yıl önce tarih oldu. Onlar yerine yarı crop, oversize ve şöyle yakalı ceketler tercih etmeniz çok daha iyi olacaktır. 3. Jeanler. Açık mavi jeanlerinizi yazlıkların arasına kaldırabilirsiniz. Bu mevsimden itibaren şöyle daha koyu tonlarda jeanler tercih etmelisiniz çünkü artık havalar yağmurlu. Kalıplar ise kesinlikle en dar loose olmalı. Eğer üniversite çağındaysanız şu ekstra baggy kalıplardan da uzak durun çünkü yaşınızı olduğundan daha küçük gösterir. 4. Botlar. Aşırı kaba durmayan şu tarz deri botlar tercih edebilirsiniz. Ya da şöyle Chelsea'ler benim çok hoşuma gidiyor ve oldukça da rahat oluyorlar. Sadece bu 4 maddeye dikkat etmek bile sonbaharda tarzınızı 10 adım ileriye taşıyacak. Bahsettiğim parçaların birçoğuna benim mağazamdan da ulaşabilirsiniz. Linki biyografimde. Daha fazla giyim tüyosu için takipte kalın.